Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Önceki videomda demiştim ki hangi takımı isterseniz onun arabasını yapacağım demiştim. Ve bir kardeşimiz Real Madrid'i istemiş. Ve ben de bugün Teslayı Real Madrid'e çevireceğim. Şaka değil, hakikaten çevireceğim. 3, 2, 1. Gidiyoruz. Tesla sen Real Madrid olacaksın ha. Bu arada yeni takımı da yorumlara yazabilirsiniz. Önceki videom sevilmiş. Aboneler de almış. Bunlar için size teşekkür ediyorum. Dümdüz gidiyoruz arkadaşlar. Bunu nasıl Real Madrid yapacağım? Logosunu yapayım desem olmayacak. Real Madrid çünkü çok karışık bir takım. Hatta resmini de ekrana koyun. Koyun. Öncekinde koyamamıştık ama bunu da koyun. Hatta en üst köşede bugünkü takım yazsın. Okla Real Madrid'i göstereyim. Tamam. 3 bir dön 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 dön. Hadi şöyle arkadaşlar. Bu aradan bir dalabileceğiz. Dalabilirsek. Aynen de daldık. Ve Real Madrid'in logosunu yapacağız. Şimdi araba ilk başta neye boyamalıyım? Bir düşünmem lazım. Real Madrid'in şeyini ne olabilir? Mavi var, sarı var, kırmızı var. Kırmızı nasıl oluyor? Öncekinde de kırmızı yapmıştık. Sarı. En çok sarı olduğu için arabayı sarı renge dönüştürüyor. 5000 mi? Buna sarı yenge. Hadi verdim. Heh, şimdi gelelim üst logosuna. Şöyleciğime. Yuvarlak oluyor. Şöyle. Bir tane sayı logo var daha şurada arkadaşlar. Nasıl desem gel. Sayı ama sayı. Sayıya hemen bir geçelim. Nerede sayı? Aha da burada. Şöyle bir şey var. Logosunu yapamazsam etrafına Real Madrid'de yazacağım. Ha, şöyle bir şey var. Şöyle bir logosu var. Aynen 2000. İçinde ondan bir iki tane daha var. M, F, M, F diye bir şey yazıyor. F yazalım biz direktman. Nerede yazmalar? Yazmalar. Heh, yazı tipleri A, B, C. Küçük küçük bir şekilde F. Tek F yani. O kadar büyük bir şey de istemiyor. Şöyle küçük bir F.
Oğlum bu ne lan? Şunu şöyle al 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 al. F'yi bir yapıştır. Şimdi gelelim. Üstünde böyle bir tac gibi bir şey var. Ama yanından da bir tane mavi çizgi geçiyor. O mavi çizgiyi nasıl yapabilirim? Mavi çizgi geçiyor. Hatta daha da öyle şeyler var. Rakamlar ne alaka? Şu üçgenden mi yapacağım? Aha da bundan yapabilir miyim? Aha da buldum. Tamamdır. Mavi yapalım şimdi bunun yengini. Hadi şöyleciğime döndüreceğiz biz bunu. Şimdi şöyle mi? Evet, F'nin içinden geçiyor. F sayı renkmiş. Neyse biz onu siyah yaptık. Buna gerek kalmıyor. Ben bunu yapmayacağım. Üstündeki tacı nasıl yapabilirim? Ben onu düşünüyorum. Tac var üstünde bir tane. Şöyle bir sayı bir şey çizsek. Durun, sayı renk. Nerede sayı renk? Bu bizi bayağı bir uğraştıracak. İsterseniz geçe geçe de izleyebilirsiniz. Sayı renk. Top nerede? Top. Ben topu arıyorum. Çünkü o taç da böyle bir hafifimsi top gibi. Bu ne? Bize bu lazımdı. Bize bu lazımdı işte. Ben bunu kaçırdım. Ben bu detayı kaçırdım. Olamaz. İşte bu böyle boş bir daireydi. Olamaz, olamaz, olamaz. Ne yapacağım ben? Üstüne arabanın bir kez daha üstüne boya atsam. Gidecek mi hepsi? Lütfen git. Lütfen. Git. Git. Gitmiyor. Gitmiyor abi, gitmiyor. Peki bu. Arkadaşlar gitmeyecek. O kötü oldu. O ayrıntıyı kaçırdığımız kötü oldu. Dur. Şöyle oluyor arkadaşlar. Aklıma geliyor küçük küçük şeyler. Ama o sayı oluyor. O yüzden ben şöyle bir sayı rengimi alacağım. Küçük. Çok bu da kötü olmasın da. Alta kaydır. Kaydırsana oğlum. Sineğimi bozma benim. 2000. Gel yanına aynısından.
Sayısından. Ulan çok mu kötü oldu be. 2 ve logo yapmaya çalıştım. Galatasaray'ınkini daha kolay yapardım. Yanlarına da logosu iki tane yapayım ben. İçinde de böyle bir kırmızılık var. O kırmızılığı da toplarla yapacağım. Gel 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 gel. Küçült. Bayağı bir küçült. Şöyle. Sokmam lazım. Alta giymen lazım da. Heh. 2000. Şimdi bayağı bir lazım bana ondan. Ben o için tamamlayana kadar siz videoda bekleyin. Arkadaşlar şöyle saçma bir şey oldu. Üstüne. Kardeşim özür dilerim ama yani Real Madrid'in logosunu da yapmak zor bir şeymiş. F. Neyse yanlarına da Real Madrid yazıyoruz. Durun. Real Madrid'in şeyini neyle yazalım hemen bir bakalım. Kırmızıyla yazacağım arkadaşlar. Bu hiç kullanmadığımız bir renk. Maviyle yazacağım. Mavi. Tak. Büyüt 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 büyüt. Şöyle hafiften küçült. Bum. Bum. Şimdi aynı tarafa karşılıklı yapacaktım ben onu. Şöyle yani. Tak karşılıklı bir yazımız, tipimiz ortaya çıktı. Evet arkadaşlar, şimdi şuraya da bir yazı yazıyoruz. Hop. Evet, üstüne yazıyı da yazıyoruz ve bitiyor. Şu. Şu Real Madrid. Bir Real Madrid. Madrid yazdık. Real Madrid. Evet arkadaşlar, şuraya da Real Madrid'imizi yazıyoruz. Tak. Ve karşı tarafa da yazıyorum. İki taraflı yazamıyoruz ki aynı yerde. Dur. He, bunu istemiyorum. Geri. Şöyleciğime gel. ABC. Gel yaz şuraya Real. Ne yapıyorum ben ya? Real. Real Madrid diye. Ve Madrid ne oğlum? Madrid.
Hadi. Ve arabamız şahane oldu. Ha, şu ön logoyu saymayalım. Oldu yani. Oldu mu kardeşim? Yeni takımları da yazmayı unutmayın. Hatta o kardeşimizin adını da ben bir söyleyeyim. Neredeymiş o? Neredeymiş o? Neredeymiş o? Neredeymiş o? Nerede o kardeşimizin adı? Ve videomuza çıkmaya hak kazanıyor. Bunu ben yapmıyorum. Artık kim yapıyorsa Allah iyiliğini versin diyorum. Aa, bir yorum daha gelmiş 14 saat önceden. Kral Porsche Fenerbahçe arabası yapar mısın diye. Onu da hemen yapacağım. Unutmadım. SYGN Rusya. Ha, arkadaşlar bu bir tane daha yorum eklenmiş. Kral Porsche Fenerbahçe arabası yapar mısın diye. Adı da SYGN Rusya. Rusya. Ha, onu isteyen kardeşimizin adı da Nihat Cavadli Hu6BB. Videomuza çıkmaya hak kazandınız. Tabii ki de Porsche arabasıyla Fenerbahçe'yi de yapayım. Porsche ile Fenerbahçe. Hiç sıkıntı değil. Onu da bir dahaki videomda yapacağım. Ama Porsche nereden alınır onu söylersen sevinebilirim. Ya da ben bulayım. Hadi yarınki videolarımda görüşmek üzere.